İlanlar açılır, ilanlar durmaz. Bu sene ilanlar susmaz dedim ki öyle. Birini açıyorlar, öbürünü kapatıyorlar, öbürünü açıyorlar, biri kapanıyor, öbürü açılıyor. Daha da açılacak. Diğer firmalar da açacak. Tüm dünya şu anda alım yapıyor bir de. Lufthansa alım yapıyor, Ryanair'im yapıyor bu. Volacite mi, Volaite İspanyollar yapıyor. Geçen de Dublin'den bir arkadaşımız girecek. İrlanda'dan bir hava yolu var. Var oğlu var. O yüzden pilot ihtiyacı çok uzunca bir süre bitmez. Ha, bittiği gün bitmiştir. Gerçekten bitti bu meslek diyeceğiniz, meslekte diyeceğiniz gün gelir. Yani mühendisliklerin başına geldiği gibi, hukukçuların başına geldiği gibi, öğretmenliklerin başına geldiği gibi haddinden fazla sürüm olduğu zaman bir meslek grubunda belli bir süre sonra evet bir şişme oluyor. Talep azalıyor. O oranda maaşlar düşüyor. Ama pilotluğun oraya gelmesine daha minimum 10 sene var yani. 10 seneye de sizin sözleşmelerin sonuna gelmiş olursunuz. Global bir meslek. Başka bir hava yoluna da geçebilirsiniz pekala. Yani money talks. Parayı verene giderim dersiniz. Olur biter yani. Bugün Körfez ülkeleri çatır çatır Türk geniş gövde kaptanlarının hepsini topluyorlar yani. Çil çil para kesesini salladığı zaman böyle çıkır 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 paranın sesi hoş geliyor kulağa yani. Giden çok. Haksızlık mı? Değil. Serbest piyasa ekonomisi. Adam sonuçta her türlü görevini yerine getirmiş. Yılların kaptanı olmuş. Tecrübeyi de yapmış. Görevini de ifa etmiş. Fazlasıyla da vermiş. Sözleşme bağımlılığı da kalmamış. Ne diyelim yani? Gider. A380 güzel uçak. Yani. Gidilir A380 kullanacaksın derlerse sırf onu kullanmak için giden bile <laughs> olabilir yani. Üstüne de biraz daha dolgun bir maaş oldu mu gidersin, niye gitmesin? Tamam. Normal yani.